Evet sevgili arkadaşlar, şimdi de geldik birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler. Şimdi size güzel güzel bazı şeyleri okuyacağım. Ardından devam edeceğiz. Hiç merak etmeyin. Yine en temelden anlatacağız arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu göreceğimiz konu matematiğin en temel konularından biri olup tüm konularda sık sık kullanacağınız matematiğin vazgeçilmez konularından biridir. Ayrıca bu konuyu güzelce öğrendiğinizde işlem yürütme yeteneğinizin nasıl geliştiğini siz de göreceksiniz. Bu konuyla ilgili açıklamayı yazmadan önce vurgulanması gereken küçük ayrıntıları şimdi size açıklayacağım. Şimdi şu duyduğunuz şey var ya arkadaşlar, bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Önce bu bilinen nedir, bilinmeyen nedir? Gelin hep birlikte onlara bir bakalım. Öncelikle arkadaşlar, bilinen sayı ve rakamların oluşturduğu birleşime bilinen ifadeler diyeceğiz. Başka bir deyişle içinde harf ifade bulunmayan, tamamen sayı ve rakamlardan oluşan oluşuma bilinen ifadeler diyeceğiz. Örnek verecek olursak 0, 1, 2, 3 artı sonsuza giden sayılar ya da kesirli ifadeler 1 bölü 2, 3 bölü 5, 11 bölü 2 gibi ifadelerdir. Peki bilinmeyen nedir arkadaşlar? Bilinmeyen de işte o eşiti rakamsal anlamda değil de harfli ifadelere bilinmeyen ifadeler diyeceğiz. Peki bunlara nasıl adlandırabiliriz sizce? Hocam A, B, C, X, Y, Z, M, N, P şeklinde söyleyebiliriz. Bunların hepsi arkadaşlar bilinmeyendir. Anlaştık mı şimdi? Bilinen neymiş, bilinmeyen neymiş öğrendiniz. Tamam mı? Devam ediyorum. Bu denklemi çözerken arkadaşlar bir eşitlik var. Bu eşitliğin bir tarafına bilinenler, bir tarafına bilinmeyenler getirilir. Ama bir ifade eşitliğin diğer tarafına geçerken artı iken eksi, eksi iken artı olarak geçer. Bunları da unutmazsak işimizi çabuk çözeriz. Evet. Mesela burada bir soru var. Bakalım. Öncelikle arkadaşlar kim bilinen, kim bilinmeyen onlara bir bakalım. Bakın şu bilinmeyen, tamam mı? Bak şu da bilinmeyen, bunlar bilinmeyen, tamam mı? Niye arkadaşlar? Çünkü x'li ifade var. Bilinenler kim arkadaşlar? Şunlar değil mi? Şu sayılar. Bilinen. Peki bakın onları tekrar yazıyorum. 3x eksi 4 eşittir 2x artı 3. Şimdi bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafaydı, tamam mı? Bizim sayılarımız saygılı sayı olduğu için küçük sayılar büyük sayının yanına gitsin, tamam mı? Bu şekilde yaparsak daha güzel olacak. Şimdi 2x'i diğer tarafa atıyorum, nasıl geçiyor? Eksi. Eksi 4'ü diğer tarafa atıyorum, nasıl geçiyor? Artı. Şimdi burası ne oluyor? 3x. Hocam 2x'in işareti artıydı. Diğer tarafa geçerken mi eksi oldu? Evet arkadaşlar, aynen öyle oluyor. Yani burası artı 2x'ti, bu tarafa geldi. Eksi 2x oldu. Burada zaten 3 duruyor. Şimdi eksi 4 3'ün yanına giderken, artı 3'ün yanına giderken işaretini değiştiriyor. Eksi iken artı oluyor. Burası ne oluyor arkadaşlar? Artı 4. Peki bundan sonrası zaten çocuk oyuncağı. 3 tane x'ten 2 tane x'i çıkartırsam ne kalır arkadaşlar? X kalır. Şöyle de düşünebilirsiniz. 3 tane elmadan Bu arada elmaya x diyebilirsiniz. 3 tane elmadan 2 tane elmayı çıkarttım. Kaç tane elma kaldı? 1 tane. Yani 1x kaldı değil mi? Dolayısıyla burada 1x kaldı. 1 çarpı x diyebilirsiniz. Eşittir 3 artı 4 zaten 7'dir. 1 çarpı x zaten nedir arkadaşlar? X'tir. O zaman x'imiz ne çıkmış oluyor? 7 çıkmış oluyor. Dediğim gibi arkadaşlar öncelikle ne yapıyoruz? Bilinen kim? Bilinmeyen kim? Bunları tespit ediyoruz. Daha sonra bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa diyerek tabii ki bu tarafa tarafa dediğimiz zaman işaretlerini de değiştiriyoruz. Dikkat ediyoruz. Artı geçerken artıysa diğer tarafa eksi geçiyor. Eksi ise diğer tarafa ne geçiyor? Artı geçiyor. Bunları unutmuyoruz. Anlaştık mı? Devam ediyorum. Burada da var arkadaşlar. Şimdi sıra sizde, bu soruları çözüp ondan sonra cevabı kontrol edin. Olur mu? Hemen başlıyorum ben. Şimdi arkadaşlar kimler bilinen? Şunlar bilinmeyen değil mi? Bunlar bilinmeyen. Bilinmeyen. Bilinenler kim? Eksi 5'e 1. Bunlar bilinen. Ne yapıyorum arkadaşlar? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Sayılarımız saygılı sayı olduğu için küçük sayı büyük sayının yanına gidiyor. Tamam mı? Yazıyorum. 2x eksi 5 eşittir x artı 1. X'i bu tarafa at, eksi. Eksi 5'i diğer tarafa at, artı geçer. Bakın işaretleri değişiyor. Görüyor musunuz? Havada uçuşarak işaretler değişiyor. Yani 2x eksi x eşittir 1 artı 5. 2 tane x'ten 1 tane x'i çıkart. Yani 2 tane elmadan 1 tane elmanın çıktığını düşünün. Geriye 1 elma kaldı. Yani 1x kaldı. O zaman x eşittir 1 artı 5'ten ne oluyor arkadaşlar? 6 oluyor ve cevabı bulmuş oluyorsunuz. Aynı şekilde ikinci soruya da bakın. Yine küçük sayılar büyük sayının yanına gidiyor. 4x artı olduğu için diğer tarafa eksi gider. Artı 3 diğer tarafa eksi gider. Bu arada artık bilinen hangisi bilinmeyen hangisi zaten artık kestirebiliyorsunuz. O zaman 5x eksi 4x eşittir 6 eksi 3. 5 tane elmadan 4 tane elmayı çıkartırsanız 1 tane elma kalır. Bu da aynı mantık. 5x'ten 4x'i çıkart, 1x kaldı. Zaten 1x diyorum ya, 1 çarpı x de zaten x olmuş oluyor. Yani ha x yazmışsın ha 1 çarpı x yazmışsın, aynı şey, fark etmez. Dolayısıyla 6 eksi 3 de 3'tür arkadaşlar. 1 çarpı x dediğim gibi x olduğu için x direkt buradan 3 olarak çıkar. Anlaştık mı? Bu iki soru böyle güzel bir soruydu. Bunları incelersiniz arkadaşlar. Siz de tekrar çözersiniz. Devamında arkadaşlar bu biraz daha basit bir soru. Zaten tek bir bilinmeyen var. O zaman tek bir bilinmeyen var. İki tane bilinen var değil mi? Bak şunlar kim? Bilinen. Bilinen. Bu kim? Bilinmeyen.
Hocam o zaman bilinmeyeni nasıl yapacağız? Nereye atacağız? Arkadaşlar bilinmeyeni bir yere atmayacaksınız. Tek başına olduğu için o dursun, tamam mı? Eksi 2 10'dan küçük olduğu için küçük sayılar büyük sayılara hürmet gösterdiği için onların yanına gidiyorlar. Dolayısıyla arkadaşlar x eksi 2 eşittir 10 derseniz eksi 2 karşıya artı geçecek. O zaman x eşittir 10 artı 2'den x eşittir ne geliyor? 12 geliyor. Anlaştık mı? Bu sorumuz da bu şekilde çözüme kavuşmuş oldu. Evet, sıra sizde arkadaşlar. Artık bunları siz çözebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Hemen arkadaşlar ben çözeyim, siz sonra kontrol edersiniz. Bakın bir tane bilinmeyen var, iki tane bilinen var. Hemen bilinen bilinmeyenin yanına gitsin artı. O zaman x eşittir 6 artı 5'ten x eşittir ne geliyor? 11 geliyor. Devamında arkadaşlar şunlar bilinen, bu bilinmeyen. O zaman x artı 10 eşittir 19. Onu karşıya atıyorum, eksi geçiyor. X eşittir 19 eksi 10. Şimdi büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartıyorum. İşaretleri ters olduğu için 9. 19 daha büyük olduğu için onun işaretini yazacağım. O da artı olduğu için artı yazacağım. Yani x eşittir artı 9 olmuş oldu. Anlaştık mı arkadaşlar bu sorularda? Bence anlaştık. Evet, devam ediyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, soru çeşidini değiştirmeden önce açıklamak istediğimiz küçük bir vurgu var. Buna bir bakalım. Bu vurguyu inceleyelim. Mesela 3x derken arkadaşlar buradaki 3 katsayıdır. X de nedir? Bilinmeyendir. Anlaştık mı? Bilinmeyen ifadenin katsayısı demek bilinmeyen ifadenin önünde yazılı olan sayı demektir. Mesela 3x'in önünde 3 varsa katsayısı 3. 5x'in önünde 5 varsa katsayısı 5. Eksi 7x'in önünde eksi 7 varsa katsayısı eksi 7. Bak, kat sayısı önündeki sayı demek. Anlaştık mı? Peki, devam ediyorum. Şimdi burada x'i bulalım diyor. Şimdi bu katsayıyı niye söyledik arkadaşlar? Çünkü x'i bulmak için x'in önündeki katsayıdan kurtulmamız lazım. Nasıl kurtulacağız? Hemen şöyle arkadaşlar, 2x eşittir 10. Şimdi x'in önünde çarpım durumunda olan bir katsayı varsa arkadaşlar, çarpım durumunda olan katsayıdan şöyle kurtulursunuz. Her tarafı o katsayıya bölerek kurtulursunuz. Mesela x'in önündeki 2 var. Her tarafı 2'ye bölüyorum. Böldüm. 2'ler gitti. X eşittir ne oldu? 10 bölü 2'den 5 oldu. Anlaştık mı? Ya da şöyle de diyebilirsiniz. Hocam 2x eşittir 10. Tamam. 2 ile neyi çarparsam 10 yapar? 5'i çarparsam o zaman x eşittir 5 de diyebilirsiniz. Ya da hocam 2 tane x var diyorsunuz. Yani x artı x demek mi? Evet. 2 tane x. X artı x 10 sa x'lerden bir tanesinin olması lazım? 5 olması lazım. Bu şekilde de düşünebilirsiniz. Anlaştık mı? Devam ediyorum.
Mesela 4x eşittir 28. Hocam 4x eşittir 28 ise 4 ile neyi çarparsam 28 yapar? Hemen sayı doğrusu diyorum. Çarpım tablosundan düşünebilirsiniz. O da nedir? 7'dir. Ya da arkadaşlar katsayıdan nasıl kurtuluyoruz arkadaşlar? Her tarafa x'in katsayısına bölerek. Bak bölüyorum. 4'ler gitti. X eşittir 28 bölü 4 ne geldi? 7 geldi. O zaman bunun cevabı da 7 olmuş oluyor. Anlaştık mı? Peki. Hemen geçtim arkadaşlar yine. Şimdi buradaki soruları sıra sizde. Ne yapacağız? Siz çözeceksiniz. Sonra da kontrol edeceksiniz cevaplarınızı. Hemen arkadaşlar hatta şuraya yazayım. 3x eşittir 30. X'in katsayısı 3. Her tarafı 3'e bölüyorum arkadaşlar. Bakın 3'ler sadeleştiriyorum. Sadeleşmeyi zaten öğrenmiştik. O zaman x eşittir 33'e böldüğüm zaman ne geliyor? 10 geliyor. Cevabımız burada 10 olmuş oluyor. Yine 6x eşittir 36 demiş. Her tarafı x'in katsayısına bölüyorum arkadaşlar. 6'ya bölüyorum. 6'lar sadeleşiyor. X eşittir ne geliyor? 6 geliyor. Anlaştık mı? 5x eşittir 40 ise x kaçtır diyor. Hemen 5x'i 40'a eşitliyorum. Her tarafı 5'e bölüyorum. 5'e bölünce 5'ler gider. X eşittir 40 bölü 5 ne olur arkadaşlar? 8 olur. Burada da x'imizi 8 olarak bulmuş olduk. Siz de bu soruları çözüp cevaplarınızı kontrol edersiniz. Anlaştık mı? Devam ediyorum arkadaşlar. Kısaca şunu söylemek istiyoruz. Bilinmeyen katsayı varsa arkadaşlar mutlaka eşitliğin her iki tarafını bilinmeyen katsayısına bölmeliyiz. Ben de zaten onu söylemiştim değil mi arkadaşlar? Buna dikkat ediyorsunuz. Bilinmeyeni bulurken bilinmeyenin katsayısına bölüyorsunuz. Hocam peki bilinmeyenin katsayısı 1 bölü 3 ise, yani burada x bölü 3 eşittir 6 ise, yani bilinmeyenin altındaysa sayı, biz x'i nasıl bulacağız? Arkadaşlar burada da yapacağınız şey şu. 6'nın gizli paydası 1'dir. X'i bulmak istiyorsanız eğer içler dışlar çarpımını yapıyorsunuz. Çünkü eşitlik olunca, hatırlayın daha önce konuşmuştuk. Rasyonel sayılarda eşitlik varsa bilinmeyeni bulmak istiyorsanız içler dışlar çarpımı yapmalısınız. O zaman x çarpı 1 x'tir. Eşittir diyorsunuz. 3 çarpı 6 da 18 olarak ifade edebilirsiniz. Ya da arkadaşlar hangi sayıyı 3'e bölersem 6 olur diye düşünürseniz buradan da zaten x'i 18 olarak çıkarabilirsiniz diyelim. Evet, bu da böyleydi. Devamında arkadaşlar burada da A'yı soruyor. Fark etmez. B'yi sorsun, C'yi sorsun. Bilinmeyen olduğu için fark etmiyor arkadaşlar. Hemen A bölü 4 eşittir 5 diyorum. 5'in gizli paydası 1. Yine içler dışlar yapıyorum. A çarpı 1 A oluyor arkadaşlar. 4 çarpı 5 de ne oluyor arkadaşlar? 20 oluyor. Demek ki burada da A'mız neymiş? 20 olarak çıkıyor.
Anlaştık mı arkadaşlar? Ama şurada şuna dikkat edin. Diyelim ki buradan A'nın bir katsayısı geldi. O zaman ne yapacağız? Tekrar A'nın katsayısına bölüp her tarafı A'yı bulacağız. Anlaştık mı? Geçtim diğer soruma. Şimdi burada da arkadaşlar diğerlerine göre bir tık daha ileride bu. Şimdi önce bilinen bir tarafa bilinmeyen bir tarafları düşündüğümüz zaman burada iki tane bilinen var. Eksi 4 ve 5. 3x bilinmiyor. Eksi 4'ü karşıya atarsanız artı geçer. Çünkü bilinmeyeni yalnız bırakacağız. 3x eşittir 5 artı 4'ten 3x eşittir ne geldi? 9 geldi. İşlem bitti mi? Bitmedi. Bize neyi soruyor? X'i soruyor. O zaman ne yapıyorduk arkadaşlar? Her tarafı bilinmeyenin katsayısına bölüyoruz. Yani 3'e bölüyorum. 3'e bölüyorum arkadaşlar. Şu 3'leri sadeleştiriyorum. X eşittir ne geliyor? 9 bölü 3'ten 3 geliyor. Burada da x'imiz 3 olarak bulunmuş oluyor. Anlaştık mı? Bakın bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Bir tane bilinmeyen olduğu için ona hiç dokunmadım. İki tane bilinen var. O zaman bilinenleri bir tarafa topladım. Yani burada 5 tek başına duruyor. Eksi 4'ü karşıya attım. Artık bilinenler bir tarafta, bilinmeyenler bir tarafta. Ama bilinen sadece tek başına kalabilmesi için her tarafı bilinmeyenin katsayısına bölerek bilinmeyen tam olarak neymiş onu buluyoruz. Anlaştık mı? Devam ediyorum. Burada da arkadaşlar dikkat edin, iki tane bilinen var, iki tane bilinmeyen var. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Ama nasıl? Küçük sayılar büyük sayıların yanına gitsin ki eksi de artı da sıkıntı yaşamayın. O zaman arkadaşlar 5y mi büyük, 3y mi? 5y büyük. O zaman 3y diğer tarafa geçsin. Eksi diye. Tabii ki y pozitif olmak şartıyla 5y büyük. Biri de karşıya atıyorum arkadaşlar. Eksi geçer. Çünkü işareti artı diğer tarafa geçerken eksi geçiyor. Yani 5y eksi 3y eşittir 11 eksi 1. Dolayısıyla 5y'den 3y'yi çıkartınca ne olur arkadaşlar? 2y olur. 11'den de 1'i çıkartıyorum, 10 olur. Bitti mi? Bitmedi. Hala bilinmeyeni yalnız bırakamadık. Çünkü katsayısı var. O katsayıdan nasıl kurtuluyoruz arkadaşlar? Her tarafı bilinmeyenin katsayısına bölerek şu ikiler zaten birbirini götürüyor arkadaşlar. Y eşittir 10 bölü 2'den ne geliyor? 5 geliyor. Burada da cevabımızı 5 olarak bulmuş oluyoruz. Anlaştık mı? Devamında arkadaşlar şimdi burada hem rasyonel ifadeler var, hem çıkarma var burada, hem de eşitlik var. Şimdi burada da normal rasyonel sayılarda çıkarmayı nasıl yapıyorduk? Bakıyorum paydalar eşit mi? Değil. O zaman ne yapıyoruz? Paydalar eşit diyoruz. Burayı 3 ile, burayı 2 ile. Sonra ne yapıyorduk? 3 çarpı x, 3 çarpı 2 yani 3x bölü 6. Çünkü 3 çarpı 2 6. Eksi 2 çarpı x 2x, 2 çarpı 3 6 eşittir 7 dedim. Paydalar eşit olduğu için tek bir paydada yazdım. 3x eksi 2x eşittir 7. 3x'ten 2x'i çıkarttım. Ne geldi? X geldi. X bölü 6 eşittir 7 dedim. 7'nin gizli paydası 1. İçler dışlar yaparsanız sevgili arkadaşlar x çarpı 1 x'tir. 7 çarpı 6 da 42 olarak bulunur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar x'imizi bulmuş olduk. Burada neye dikkat ediyorsunuz? Önce paydaları eşitliyorsunuz. Ondan sonra tek bir paydada kesrin değerini buluyorsunuz. X bölü 6 çıktı. Bu x bölü 6 7'ye eşitmiş. 7'nin gizli paydası 1'miş. X'i bulurken ne yapıyoruz arkadaşlar eşitlikte? İçler dışlar çarpımını yaparak x'i de zaten 42 olarak tespit etmiş oluyorsunuz. Anlaştık mı? Devamında arkadaşlar burada da benzer bir ifade var. A bölü 2 artı A bölü 4 eşittir 6. Burayı 2 ile burayı 1 ile eşitliyorum. 2 çarpı A 2A, 2 çarpı 2 4 artı 1 çarpı A 1 çarpı 4 4 eşittir 6. Paydalar 4 mü arkadaşlar? O zaman tek bir paydada payları toplayabilirim. 2A A daha ne yaptı? 3A eşittir 6. Gizli payda ne? 1. İçler dışlar yapıyorum arkadaşlar. 3A çarpı 1 3A eşittir 6 çarpı 4 24. A'yı hala yalnız bırakamadık çünkü katsayısı var. O katsayıdan nasıl kurtulacağız? Her tarafı A'nın katsayısına bölerek kurtulacağız. Burada 3'leri sadeleştiriyorum arkadaşlar. A eşittir 24 bölü 3'ten ne gelecek? 8 gelecek. Demek ki A'mız neymiş arkadaşlar? 8'miş. Burada da A'yı bulmuş olduk gördüğünüz gibi. Evet, geçtim bir diğer ifademe. Burada da arkadaşlar basit bir noktayı vurgulamak istiyoruz. Mesela 1 çarpı x'in x yani 1 ile x ifadesinin çarpımı x'e eşit olduğundan 1x değil de x olarak gösterilir. Yani kimse size 1x diye söylemez. Çünkü 1 çarpı x zaten x'tir. O zaman x yazmak yerine neden 1x yazalım? Gerek yok ki 1'e, değil mi? Mesela 5'i 1 çarpı 5 diye mi yazıyorlar? Hayır, 5 diye yazıyorlar. Gerek yok çünkü, değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar ona dikkat ediniz. Şimdi burada da arkadaşlar hemen paydaları eşitliyorum. Burayı 3 ile, burayı 4 ile. Hemen 4 çarpı y, 4 çarpı 3 yani 4y yukarısı 12 aşağısı eksi 3 çarpı y 3y, 3 çarpı 4 12 eşittir 1. Paydalar eşitlendi mi? Eşitlendi. O zaman çok kolay işimiz. 4y'den 3y'yi çıkartıyorum. Bölü 12 eşittir 1 diyorum. 4y'den 3y'yi çıkartırsam ne olur arkadaşlar? 1y bölü 12 eşittir 1. Arkadaşlar demin söyledik. 1x yerine x yazsak olmuyor mu? Olur. Çünkü 1x ya da 1 çarpı y ya da 1y ne demek arkadaşlar? Y demek zaten. O zaman bunun gizli paydası 1.
İçler dışlar yapıyorum. 1 çarpı 1y, artık 1y'nin yerine y yazabilirsiniz. Çünkü 1 çarpı y, y eşittir. 1 çarpı 12'de 12 gelecektir. Yani birinci sorumuzdaki cevabımızı 12 olarak bulacağız. Anlaştık mı? Burada da bir toplam işlemi var. Yine arkadaşlar bunun altına a bölü 2 ya, bu paydadaki 2'yi bunun altına yazıyorum. Buradaki 3'ü de bunun altına yazıyorum. 3 çarpı a 3a bölü 3 çarpı 2 6 artı 2 çarpı a 2a bölü 3 çarpı 3 pardon 2 çarpı 3 6 eşittir 10. Bakın soruyu ne kadar rahatlattık. Gördünüz mü? Artık soru rahatladı. Neden? Çünkü paydalar eşitlendi. O zaman tek bir payda da 3a ile 2a'yı toplarsam 5a yapar. Eşittir 10. Gizli paydası 1'dir arkadaşlar bunun. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? İçler dışlar yapıyorum. Dikkat edin. 5a ile 1'i çarparsam 5a yapar. 6 ile de 10'u çarparsam ne yapar? 60 yapar. Peki burada ne yapıyorduk arkadaşlar? Her tarafı bilinmeyenin katsayısına bölmüyor muyduk? Evet, bölüyorduk. O zaman her tarafı 5'e bölersem, bakın 5'e bölüyorum. 5'leri sadeleştiriyorum. A eşittir ne geliyor? 60 bölü 5'ten ne geliyor arkadaşlar? 12 geliyor. Yani cevabımız burada 12 olmuş oluyor. Anlaştık mı bu tip sorularda? Ne yapıyoruz arkadaşlar? Önce paydalar eşitliyoruz. Sonra orada bir eşitlik geliyor. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. Bakıyoruz bilinmeyenin katsayısı 1 ise zaten problem yok. Cevap çıkmıştır. Ama bilinmeyenin katsayısı herhangi birden farklı herhangi bir sayıysa ne yapıyoruz? Her tarafı bilinmeyenin katsayısına bölüyoruz. Bilinmeyen yalnız kalıyor. Karşıda da zaten sonuç ne çıkıyorsa cevap odur sevgili arkadaşlar. Anlaştık mı? Bakın ne kadar güzel gidiyoruz değil mi? Ve dersimizde zaten burada bitiriyoruz. Kazanım testlerimiz olacak. Hiç merak etmeyin. Kazanım testleriyle devam edeceğiz.